Ve şimdi son zamanların en çok konuşulan konularının başında geliyor kira artışları ve bir sabitlemeye gidildi. yüzde yirmi beş oranında sabitlemeden bahsediyoruz. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'dan geldi açıklama. Şimdi üzerine konuşalım istiyoruz. Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat Sayın İbrahim Güllü bizlerle birlikte. İbrahim Bey hoş geldiniz ve Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Başkanı Sayın Hakan Akdoğan.
Hoş bulduk. Hoş bulduk efendim.
Sayın Akdoğan, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Evet, günlerdir üzerine konuşuyoruz. Sizler de çözüm önerilerinizi sunuyordunuz ve şimdi yüzde yirmi beş oranında bir sabitlemeden bahsediyoruz. Hemen sektörü soralım. Hakan Bey, nasıl karşıladınız? yüzde yirmi beşlik oran uygulanabilir mi? Sektör nasıl karşıladı? Buyurun.
Ee, sizin de söylediğiniz gibi Yeşim Hanım, uzun zamandır e, bir barınma krizi var. E, ve insan arz e, talep dengesinin bozulmasından dolayı da e, insanlar e, yeni bir konut almakta veya kiralamakta gerçekten çok zor günlerden geçiyor. E, bununla ilgili de tabii kira fiyatlarının da e, ev fiyatlarıyla beraber ardı sıra e, çok ciddi şekilde artmasıyla birlikte tabii ki kiracıların e, devletten e, bir çözüm bekliyordu uzun zamandır ve yakın bir zamanda da dört bakanlık bir araya geldi. E, bununla ilgili acaba ne gibi bir çözüm üretilebilir, neler yapılabilir? Bunları masaya yatırdılar ve ilk olarak e, çözümlerden birisi Adalet Bakanımız açıkladı. E, ve dün de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerek e, artık bu yürürlüğe girmiş oldu. E, bu yüzde yirmi beşlik e, zam, sabit zam bir yıl sürecek, geçici olması, bunun altı çizildi. Çünkü eğer bu çözüm geçici olarak yapılmaz, kalıcı bir hal alsaydı o zaman piyasada başka dengeleri de bozabilirdi. E, tabii ki kiracılar tarafından çok e, memnuniyetle e, karşılandığını öngörmek çok da zor değil. Çünkü tüketici fiyat endeksinin yüzde kırklara dayandığı bir zamanda e, bunu bir yıllığına hatta yüzde kırkı geçecek öngörüleri varken e, yüzde yirmi beşe sabitliyor olmak kiracılar açısından avantajlı ve memnuniyetle karşılanacak bir durum. Tabii ki acaba ev sahibi cephesinde bu durum nasıl diye soracak olursanız, onlar da e, bildiğimiz kadarıyla zaten tüketici fiyat endeksi bile yeterli bir artış değildi. Çünkü tüketici fiyat endeksi zaten bir tavan uygulamasıydı ve birebir enflasyonla da aynı değil. Hatta vatandaşı e, kiracıları da enflasyondan koruyordu. Çünkü son on iki ayın ortalamasıydı. E, şimdi öyle olunca zaten tüketicilerin tavrını biz buradan bildiğimiz için bir tüketiciler e, tüketici fiyat endeksinin bile e, zam tarafında yeterli olmadığını düşündüğü bir ortamda her ne kadar bakanımız iki tarafında hassasiyetlerini göz önünde bulundurarak bu oranı e, açıklıyoruz dese de aslında bu ev sahipleri tarafından da çok e, mutlu edici ya da e, kiracılar tarafından karşılandığı gibi çok hoşnut olmadıklarını tahmin ediyoruz. Çok daha yeni olmasını e, sebebiyle de tabii ki bu tepkileri zaman içerisinde çok daha iyi anlayacağız. Ama şunu da unutmamak lazım Yeşim Hanım. Evet, zor günlerden geçiyoruz ve sonuç itibariyle elbette ki devletimiz de bir çözüm getirmesi gerekir. Sosyal devlet anlayışıyla beraber barınma ihtiyacı, insanların en temel ihtiyacı. Devletimiz de bununla ilgili adımlar atıyor. Bazen eksik olabilir, bazen daha da geliştirilmesi gerekebilir. Belki bu adımların daha da güçlendirilmesi gerekebilir ama ilk etapta bu atılmış, geçici de olduğu için, geçici olma sebebiyle de bence hani e, olumlu ve değerli bir adım olarak e, söyleyebilirim ilk bölüm için.
Hakan Bey, İbrahim Bey siz nasıl karşıladınız? Hukuki olarak şunu da sormak istiyorum.
Evet. <clears throat>
Yasal olarak bir sakıncası var mı İbrahim Bey?
Hayır, yasal olarak <clears throat> bir sakıncası yok. Zaten Borçlar Kanunu üç yüz kırk üçüncü maddesinde, e, bir sınırlandırma vardı. O neydi? TÜFE'nin on iki aylık ortalaması.
Hı hı.
Şimdi bu yeni düzenlemeyle, e, mevcut enflasyon şartları ve kira fiyatlarının aşırı artması nedeniyle böyle bir, e, bir yıllığına diye, e, söylenen bir, e, Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar bir, e, sınırlandırma getirildi yüzde yirmi beşle. E, bu kiracılar açısından enflasyonun geçen ay itibariyle kira fiyatlarında, e, yüzde otuz dokuz nokta otuz üç olduğu düşünülürse, e, bu oran yüzde yirmi beşlik oran tabii ki, e, kiracıları sevindirdi ama ev sahipleri açısından da enflasyonun şu anki mevcut şartlarda eğer ileride enflasyon, e, rakamları, e, yukarı çıkmaz, aşağı inerse, yüzde yirmi beşin altına inerse tabii o zaman ayrı değerlendirmek lazım.
Hı hı.
Şu anki mevcut şartlarda ev sahiplerini üzen bir, e, karar olduğunu söyleyebiliriz. Ev sahibi, yani kiracılar için ise, e, güzel bir, e, uygulama olacak gibi gözüküyor.
Şimdi bir Temmuz iki bin yirmi ikide değil mi yürürlüğe girecek İbrahim Bey?
Şimdi, e, aslında orada bugünkü açıklamalardan da çok, e, bir muğlaklık var. E, Bakanımız Sayın, e, Bekir Bozdağ bu, e, gerekçeyi açıklarken bir yıllık süre için, yani, e, bir Temmuz iki bin yirmi iki ile bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihler arasında.
Nedir?
Fakat bugün basına yansıdığı kadarıyla yayımı tarihinden itibaren yürürlüğe girecek deniyor. Şimdi resmi gazetede henüz bu mecliste kabul edildi ama resmi gazetede yayınlanmadı.
Hı hı.
Eğer, e, resmi gazetede bir, e, Temmuz itibariyle yayınlanacaksa bu söylenen sözler, e, oluşuyor. Ama yayınlandığı tarihten itibaren geçerli olacak ibaresi eğer diyelim ki bir iki gün sonra, üç gün sonra resmi gazetede yayınlandığı zaman, e, ister istemez bu, e, bir Temmuz değil başlangıcını yayınlandığı tarih diyelim ki on iki Aralık Haziran olarak düşünelim, on beş Haziran olarak düşünelim.
Hı hı.
O tarihten itibaren geçerli olacak. Dolayısıyla o tarihten sonraki tüm kiralar için de bu geçerli hale gelmiş olacak.
Ama işte o günden sonra, yani yayınlandıktan sonraki tarihten itibaren geçerli olacak diyoruz ya Hakan Bey, şu sorular da geliyordur size diye haliyle düşünüyorum.
Şimdi bugün ayın dokuzu, benim sözleşmem iki hafta sonra bitişte, e, ayın yirmisinde bitiyor. Ama ben faydalanamıyorum çünkü e, ay başında, Temmuz'un başında yürürlüğe girecek. E şimdi demeyecekler mi ben niye o zaman bugün e, kiracı olarak yüzde kırktan, e, TÜFE'den bu orandan veriyorum, sözleşmemi bu orandan yapıyorum zamla birlikte yüzde yirmi beşten faydalanamıyorum değil mi? Var mı, karşılaşıyor musunuz?
Evet, evet, bu soru çok sık geliyor. Sosyal medyadan da bana çok soru geliyor bu konuyla ilgili Yeşim Hanım. E, sonuç itibariyle biliyorsunuz yasalar geriye dönük işlenilmiyor. E, çıkarıldığı tarihten sonrasını kapsıyor ama burada bir e, şöyle e, enflasyonun artarak devam edileceği öngörüldüğü için e, bu yüzde yirmi beşlik sabitleme geldiğini düşünecek olursak şimdi onları başka bir yere götüreceğim.
Hı hı.
Burada kimseye bir haksızlık olmayacak gibi gözüküyor şu sebeple. Siz bu Haziran'da kaçırmış olabilirsiniz. yüzde otuz dokuz yerine örnek vermek gerekirse işte yüzde kırk yerine e, belki de yüzde kırk yaptınız, yirmi beş yapamadınız ama siz de önümüzdeki yıl Temmuz ayına kadar bu devam edeceği için bakanımız öyle söyledi. bir Temmuz iki bin yirmi üç e, yılına kadar yenilecek tüm sözleşmeler de geçerli olacak. Onu göz önünde aldığımızda siz de e, önümüzdeki Haziran, e, bunu kaçırmış olsanız da önümüzdeki Haziran'da e, yüzde yirmi beş sabit orandan e, e, yenilenecek sözleşmeniz Yeşim Hanım.
Hı hı. Evet. Peki beş yılı dolduranlar için durum nedir İbrahim Bey? Bir değişiklik olacak mı orada?
beş yılı dolduranlar için e, kira tespit davası açıla, açılabiliyor. Ev sahipleri tarafından açabiliyorlar.
Hı hı.
Bu yüzde yirmi beşlik dilim eğer e, herhangi bir e, kira tespit davası açılmaması halinde e, bir te-, Temmuz'dan sonraya denk geliyorsa bu beş yıllık e, sürenin bitimi yine tabii ki e, bu yüzde yirmi beşlik dilim esas alınacak.
Hı hı. Şimdi bu süreçte çok davalara tanık olduk. Siz de e, Hakan Bey de dile getirdiler. E, gerçekten çok zor süreçten geçiyoruz. Şunu merak ediyorum İbrahim Bey. yüzde yirmi beşlik oran, ya ev sahibi derse hayır kardeşim ben uygulamıyorum. Ben yüzde otuz beş oranından zam yapacağım. E, kiracı da diyecek ki ya resmi olarak sabit oran belirlendi. Ya ben yüzde yirmi beşten ödemek istiyorum. Hayır çık. Ne yapacak bu durumda kiracı?
Şimdi kiracının bunu kabul etmek gibi bir durumu söz konusu değil. Yani kanunun üstünde bir e, kuvvet e, olamaz. E, zaten e, gerekçesinde de e, Sayın Bekir Bozdağ Adalet Bakanımız açıklarken şunu söyledi. Bu rakamın yani yüzde yirmi beşlik e, üst limitin üstündeki bir e, artış e, yapılması hukuken geçersizdir ifadesini kullandı. Ben de aynı kanaatteyim. Bu durumda
İbrahim Bey, sanırım e, bağlantınızda bir sorun var. Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü ile konuşuyoruz ve TÜGEM Başkanı Sayın Hakan Akdoğan bizlerle birlikte. Hakan Bey'le devam edelim o zaman. Ee, devam edebiliyor muyuz Hakan Bey'le? Peki tamam. İbrahim Bey hazır olana kadar Hakan Bey'le devam edelim. Yani burada beş yıllık kiracıların durumu değil mi Hakan Bey? Ee, çok merak edilen soruların başında geliyordu. Siz ne dersiniz? İsterseniz bununla ilgili kısa bir ekleme yapın, sonra devam edelim.
Ee, aslında ben de İbrahim Bey'e sizden bir rol çalıp soru soracaktım ama eğer yayına katılırsa alır.
Tamam, şimdi hazır olunca sorarız o zaman birlikte. Ben size şunu sorayım o zaman Hakan Bey.
Or-
Şimdi bu oran açıklanınca e, ilanlarda, fiyatlarda, kira bedellerinde değişiklikler oldu mu?
Şöyle, e, şunu söyleyeyim öncelikle. beş yıl konusuna ben de bir e, küçük bir değerlendirme yapmak istiyorum.
Lütfen.
beş yılla ilgili Yeşim Hanım, hani geçici maddeyi okudum ben, beş yılla ilgili onu kapsayıcı bir şey göremedim. Yani beş yılını dolduranlar yine arzu ederlerse e, kira tespit davası açabiliyorlar. Yani şu anlaşılmasın, beş yıl dolunca ev sahibi kiracıyı arayıp istediği e, orandan zam yapabilir gibi anlaşılmasın. Yani bunu kiracılarımız iyi bilsin. Ortak bir noktada buluşabilirlerse yeni fiyatı belirleme noktasında bir problem yok.
Hı hı.
Fakat ev sahibi e, kiracının kabul etmeyeceği e, miktarda yüksek bir oranda e, artış ister ise onu kiracı kabul etmek zorunda değil. E, Ev sahibinin bununla ilgili bir kira tespit davası açması lazım.
Hı hı.
Eğer açtığı kira tespit davası e, kendisi lehine sonuçlanırsa o zaman güncel bir fiyat belirlenebilir.
Hı hı.
Bu arada İbrahim Bey de yayına katıldı.
Evet,
Evet.
E,
İbrahim Bey hoş geldiniz. Bir kez de Hakan Bey'in size bir sorusu da olacakmış. Ee, Hakan Bey, siz cümlelerinizi tamamladıktan sonra İbrahim Bey'e doğrudan soru sorabilirsiniz.
Buyurun.
Buyurun.
e, evet, şöyle İbrahim Bey, ben geçici maddeyi okuduğumda vatandaşlarımızın da bilgisi olması sebebiyle bir kez daha altını çizip hem de kafalardaki o soru işaretini de götürelim.
Tabii ki, tabii.
Şöyle bir şey gördüm. Geçici madde diyor ki eğer tüketici fiyat endeksi yüzde yirmi beşin altında gelir ise o zaman tüketici fiyat endeksi geçerli. Yine bu kiracı lehine olabilecek bir düzenleme olarak duruyor. Doğru anlamış mıyım?
Doğrudur, doğrudur. Tabii bu zaten bir sınırlandırma, üst sınır. Yani bunun üstünde çıkılamaz, altında zaten sıkıntı yok.
Yani mesela şöyle Yeşim Hanım, diyelim ki tüketici fiyat endeksimiz beş ay sonra, altı ay sonra yüzde yirmi beşin altında açıklandı. O zaman bu oran bir yıllığına geçerli olmuyor.
Hı hı.
Yani yüzde yirmi beş değil, eğer altında olursa tüketici fiyat endeksi, o zaman ev sahipleri de kiracılara ancak e, tüketici fiyat endeksi kadar zam yapabilecekler.
Evet, e,
Yani yüzde kırkın altında olursa, bir kez daha tekrarlayalım isterseniz. Buyurun.
Şu, Şöyle, şimdi yüzde bir yıllığına yüzde yirmi beş sabit oran geldi ya Yeşim Hanım.
Evet.
altı ay sonra diyelim ki bu oran tüketici fiyat endeksi yüzde yirmi beşin altında bir oran geldi, açıklandı. İşte o zaman tüketici fiyat endeksi üzerinden kiraya zam yapılabilecek.
Hı hı.
Yani burada yine kiracı korunuyor.
Anladım.
Evet.
Şimdi oldu. Şimdi şunu da sormam lazım İbrahim Bey. Ya e, şu da merak ediliyor. Hani biz evet işte bugün sözleşmesini yenileyenler yenilemesin mi? Gelen sorular arasında ay sonunu mu beklesin? Ya burada sanırım e, değil mi? Sözleşme tarihi önemli.
Tabii tabii o yenileme olayı zaten
Beklesinler mi? Yani bir iki gün kala da şimdi yüzde kırk zamlı niye ödeyeyim diyor.
<laughs> Yok, onu biraz önce Hakan Bey de belirtti. Aslında burada bir hak kaybı olmayacağı yönünde bir güzel tespit yaptı.
Hı hı.
Ben de o tespite aynen katılıyorum. Evet, belki Haziran ayında TÜFE oranında artış yapan şu an yüzde kırk, otuz dokuz nokta otuz üç, onu biz yüzde kırk diye söyleyelim kabataslak. E, şimdi arada yüzde on beşlik bir fazla ödemiş gibi gözükecek ama bir Temmuz iki bin yirmi üçte de o süre bitecek. Dolayısıyla bir Temmuz şey bir Haziran diye Haziran iki bin yirmi üçteki artış yüzde yirmi beş olacak. Dolayısıyla bu fırsatı kaçıran kiracı bir sonraki yılın aynı dönemindeki fırsatı yakalamış olacak. Dolayısıyla oradaki yüzde yirmi beşten her halükarda kiracı yararlanacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Hakan Bey'in o konudaki tespitleri son derece yerinde. Ben de aynı tespiti bir başka programda söylemiştim. E, aynen katılıyorum. Bu yüzde yirmi beşlik dilimi biraz daha açmak gerekirse bu üst sınırdır.
Lütfen.
Diyelim ki sözleşmenizde, kira sözleşmenizde yüzde on beşlik bir e, artış öngörüldüyse burada artık e, şu algılanmasın. Yani bütün e, kiralar yüzde yirmi beş olacaktır değil. Bu yüzde yirmi beş üst sınır. Yani bunun üstünü aşamazsınız.
Hı hı.
Aştığınız takdirde geçersiz kabul edilir. Bu, bu demektir. Yani sizin sözleşmenizde yüzde on beş, yüzde yirmi belirtilmiş. O zaman bu geçerli. Ee, eğer TÜFE e, yine Hakan Bey'in dediği gibi altına düşerse yine TÜFE oranları geçerli olacaktır. Çünkü buradaki dediğim gibi üst sınır yüzde yirmi beşte belirlenmiş.
Hı hı.
Onu aşamaz. TÜFE aşıyorsa yüzde yirmi beş, aşmıyorsa e, altındaki oran neyse o ya da sözleşmedeki oranımız neyse o olacak.
Hı hı. Bir de şunu merak ediliyor, ediyorduk hep birlikte aslında. Evet, şimdi kiracılar için böyle bir uygulama var. Ee, oran sabitlemeden bahsediyoruz ama yeni kiracılar için ve iş yerleri için de beklenti vardı. Ee, Hakan Bey, ne eklemek istersiniz? Şimdi yeni bir kiracı için e, karşı daire beş ise öbür daireye bakıyorsunuz on lira kira olabiliyor bedel olarak. Değil mi?
E şöyle, e, Yeşim Hanım, e, şöyle bir faydalı bilgi verebilirim arzu ederseniz.
Lütfen.
Yine e, ekran başında bizleri seyreden kıymetli seyircilere. E, bugünlerde e, bir ev beğendilerse ve kira kontratı yapacaklarsa Temmuz'da yapsınlar.
bir Temmuz.
Yani bu da onlar, evet, bir Temmuz itibariyle yaparlarsa e, o zaman e, arkadaşlarımız hani önümüzdeki yıl e, artışlarında en, en azından o yüzde yirmi beşliği yakalamış olurlar.
Ev sahibi kabul edecek mi?
Ama ya zaten şu anda biliyorsunuz yani bir Temmuz'da da çok bir şey kalmadı. O yüzden hani böyle de bir bilgi paylaşmış olalım. Yani bunu kabul eden olur, etmeyen olabilir ama e, ama e, kiracılar eğer bir Temmuz olarak belirleyebilirlerse şeylerini, e, tarihlerini. Çünkü ben okuduğumda İbrahim Bey de mutlaka okumuştur Üstad. E, bir Temmuz iki bin yirmi üç dahil diyor. Yani bir Temmuz iki bin yirmi üçte yapılan kontratlar önümüzdeki yılda bir Temmuz onun hani e, artış zamanı geleceği için o yüzde yirmi beşlikten faydalanacak dilime girebilir. Böyle de bir faydalı bilgiyle e, en azından e, ekran başında bizi izleyenleri de bilgilendirelim.
Hı hı.
E, tabii burada sizin söylediğiniz gibi yeni kiracılar için bir çözüm yok ortada. Yani bu mevcut kiracılar için. Yani ben eğer yeni kiracı adayı isem dediğiniz gibi Yeşim Hanım, ben bir siteye gittim veya bir bağımsız binadan bir daire kiralayacağım.
Evet.
Yani benim e, önceki kiralayanlar gibi uygun fiyattan kiralama şansım yok. Veya bunu tespit edip e, fiyatla bir oran belirlenmediği için bölgesel ve bizim değer haritalarımız olmadığı için, yani e, ta, belediye rayiç bedelleriyle gerçek satış bedelleri birbiriyle çok şu anda uyumlu olmadığı için, bu verilerde e, verilere çok ulaşılamadığı için e, bu konularla ilgili belli bölgelerde kira fiyatları tespit edilemiyor.
Tabii.
Edilemediği için zaten burada bir kira sabit artış oranı belirlenerek tüm herkese eşit miktarda faydalı olsun istenerek bu çözüm getirildi. E, burada ne yazık ki yine e, yeni kiracılar e, yüksek fiyattan, yani o günkü e, bölge rayçılarından e, tutma durumundalar Yeşim Hanım.
Katkılarınız için e, bugün tabii ileriki günlerde yine konuşmaya devam edeceğiz. E, TÜKONFED Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü ve TÜGEM Başkanı Sayın Hakan Akdoğan bizlerle birlikte oldular. İyi çalışmalar diliyoruz size.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere. Evet, şimdi İzmir'e gidelim.